Ne demiş ünlü düşünür Daenerys? Zadrizas buzdariz gozdaor. Yani bir ejderha asla köle değildir. Ama bir ejderha bazen çok şeydir. Mesela bir fatih, mesela bir deli, mesela bir şımarık, mesela bir yaver. Herkese merhaba arkadaşlar. A Knight of the Seven Kingdoms'ın 3. bölümü yayınlandı ve bana göre bu zamana kadar yayınlanan bütün bölümlerden daha çok evrenle ilgili bize bilgi veren bölümlerden bir tanesi oldu. Her şeyden önce sonunda Egg'in kim olduğunu öğrendik. Yani ben bazen size kızıyorum. Çünkü ben ağzımdan spoiler kaçırdığım zaman bana kızıyorsunuz. Ama dizide herhangi bir falcı gelip bundan seneler sonrası hakkında spoiler verince de bir şey demiyorsunuz. Aşk olsun. Yani bu evrenin zaten hikayeleri anlatılmış. Biz bu evrenden 100 yıl sonrasının hikayelerini bile izlemişiz. Tabii ki de bazı şeyleri hiç bilmemek elde değil. Mutlaka bir yerlerde bir spoilerlar almışsınızdır. Mesela bu bölüm ortaya çıkan Egg'in aslında Aegon Targaryen olduğunu da mutlaka duymuşsunuzdur. Çünkü oyuncular açıklanırken bile Aegon Targaryen olduğu belliydi. Birçok yerde bunun videoları, fotoğrafları geçiyordu. Neyse, yine de ben bir şey demeyeceğim. Gelecekle ilgili spoiler da vermeyeceğim. İçiniz rahat olsun. Kitabı ya da bu evreni hiç bilmiyorsanız bu videoyu izlerken ah tüh ilk sen söyledin demeyeceksiniz. Bölümümüz yine gezgin şövalyelerin en sık uğradığı yer yıldızların altında bir kara ağacın altında başlıyor. Ve Egg'i düşünceli bir şekilde görüyoruz. Egg'in de zaten kendi dramaları, kendi problemleri var. Bir de üstüne iyi yaver olma sorumluluğu yüklendi. Daha doğrusu bu sorumluluğu kendi üstüne kendisi aldı. Ve bu cılız çocuk şimdi turnuvalarda hiç adı duyulmamış bir şövalyeye yaverlik edecek. Öyle ki sabah olunca direkt Dunk'a da haber vermeden gidiyor atla beraber provalar yapıyor. Kendini eğitmeye başlıyor ki bunu da görebiliyoruz çünkü atı da alıştırıyor kendisine. Küçücük bedenine inanılmaz tezat duran o mızrağı taşıyışı hem çok keyifli sahnelerdi hem de Egg'in ne kadar hırslı diyemeyeceğim ama Dunk'ın da dediği gibi kafasına bir şey koyduğu zaman, kendini tam olarak verdiği zaman başarıya ulaşabilecek potansiyelde biri olduğunu görebiliyoruz. Egg kendi kendine alıştırmalarına devam ederken karşısına tek gözlü bir adam çıkıyor. Sir Robin Rhysling, krallıktaki en deli şövalye. Bu şövalyeyle karşılaşması, bakın spoiler vermiyorum arkadaşlar, önemli bir detay. Hani öyle bakın bu karakteri de tanıttık. Hadi o da yoldan geçerken Egg'e selam verdi. Ay deli şövalyeler de var bu diyarda gibi bir şey değil. Kendisinin hikayedeki yeri ve önemi mevcut. Ama bunu daha bilmiyoruz. Sadece kendisiyle tanıştık. Deli bir adam olduğu biraz Egg'i korkutmasından da belli. Aynı zamanda tek gözü kalmasına rağmen nasıl savaştığını da bize küçük bir sekansta gösterdiler.
Neyse buraya kadar spoiler vermeyeceğim. Sir Robin Rhysling'i tanıdık ettik. Deli bir adam, tek gözlü bir adam. Sir Robin'le konuşurken aslında onun Duncan'a olan inancını ilk defa bu kadar net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü Sir Robin'e diyor ki ben işte Sir Duncan the Tall'un yaveriyim. O attan da bahsediyor. İkimizden de daha büyük. Yani Duncan yokken ilk kez Egg'in Duncan hakkındaki düşüncesini görüyoruz. Ona olan inancı var. Başarabileceğine inanıyor. Ama herhalde buna sadece Duncan'ın büyük devasa boyu sebebiyle inanıyor. Çünkü Duncan'ın yeteneklerine dair hiçbir şey görmedi Egg. Sadece inanmak istiyor. Ve o kadar ufacık birini yaveri olarak kabul edebilecek kadar da küçük dünyası olan iyi bir insan Duncan. Biraz aslında ona duygusal olarak sevdiği için de başarılı olmasını istiyor. Dolaylı yoldan kendi de başarılı bir yaver olacak. Ama Duncan'a inanıyor, inanmak istiyor. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Daha sonra Egg Sir Robin'in yanından ayrılıyor. Duncan'ın yanına gidiyor. Duncan dikiş dikiyor. Bir yaverin yapması gereken bir görev. Ama tabii ki de Egg bunu bilmediği için Duncan kendisi yapmakla meşgul. Gergin, birazcık sinirli. Bunu anlayabiliyoruz. Daha sonra bu gerilimi birazcık daha azalıyor. Çünkü Egg'le olan sohbeti aslında Duncan'ın kafasındaki bütün o kuşkular, gerilimlerin azalmasına da yol açıyor diyebiliriz. Çünkü Duncan'ı düşünsenize tek başına olup da o turnuvayı beklediğini. Egg onun gerçekten kafasını dağıtıyor. Yer yer ona moral veriyor. Yer yer sarkastik davranarak, laf sokarak yine de onu eğlendirmeyi başarıyor. Ve ona dikiş öğretiyor. O sevimli bir sahneydi. Daha sonra Duncan o kadar çok bir şeyleri bilmiyor ki o gün dövüşeceğini, düelloya çıkacağını zannederken aslında her şeyi bilen Egg tarafından o gün dövüşmeyeceğini öğreniyor. Çünkü ilk önce soylular ve şanlı şövalyeler düelloya çıkar, dövüşürlermiş. Yani Duncan'ın, kim tanır Duncan'ı? Birazcık da sabahki gerginliğinin neden olduğunu da bu şekilde öğreniyoruz. Gerçekten bugün hayatının belki de her şeyini kaybedeceği ya da her şeyi kazanacağı gün olma stresiyle, keşke bunu daha önce söyleseydim bana diyor, sabahtan beri kusmazdım diyor. Stresten kusmaya başlamış. Bu arada arkadaşlar yemek yememe sözümü tuttum. Yemek yemedim. İyi ki de yememişim. Yine atın pisliğini gösterdiler bize yaklaşık bir dakika falan. Ama ondan sonra bir kahvaltı sahnesi var ki canım da çekti. Yani o kaz yumurtası, o bacon gibi bir şeyler, çok güzel bir ekmeğin arasında sandviç. Yani niye yapıyorsunuz bunu bana? Yemek yememi istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Lütfen bir karar verin. Neyse işte keyifle kahvaltılarını yapıyorlar. İşte kaz yumurtasını alırken şöyle bir tenzalı görüyor. Gene bir iş atıyor. Egg de onunla dalga geçiyor. Birlikte kahvaltılarını yapıyorlar. Daha sonra Egg tekrar soruyor. Turnuvadan sonra yaveriniz olarak kalabilir miyim? Ve biz hala Dunk'tan net bir cevap alamıyoruz. Daha doğrusu dizi bu cevabı aldırtmıyor bize. Yani ben her şeyimi kaybedersem zaten yaverim olamazsın. Ama olur da kazanırsam seni alırım diyecekken pislik, her yere tüküren iğrenç herif <laughs> geliyor.
Ve bir teklif yapıyor Duncan'a. Onu kenara kuytu köşeye çekip. Teklifi duyduğumda kahkaha attım. Çünkü dedim ki Westeros'ta bile bahis çetesi. Helal olsun yani. <laughs> Yani gerçekten güldüm. Adamın teklifine güldüm. Konuşma şekillerine güldüm. Aslında komik bir sahne değildi. Dunk için hani bir şeyler hissetmemiz gereken bir sahneydi ama yani günümüz olaylarını da düşününce o sahne bana <laughs> birazcık komik geldi. Teklifini anlamayan arkadaşlar olmuş. Birkaç böyle yorum gördüm. Yani şu an Dunk'tan ne istedi ki bu adam diye anlamayan birkaç kişi olmuş. Hemen onlara kısa bir açıklama. Dunk'tan istediği şu arkadaşlar. Ashford turnuvasındayız. Ashford'un küçük bir oğlu var. Gayet de başarılı, mızrakta da iyi bir çocuk. Sen onun karşısına çık. Sen ona challenge yap. <laughs> Challenge yap. Sen ona challenge yap. Sen onunla düelloya çık. Şimdi ne olacak? Bahiste oynanıyor ya bir yandan. Herkes Lord Ashford'un oğluna bahis oynayacak çoğunluk. Çünkü o daha önce kendini ispatlamış, mızrakta da gayet iyi, başarıları da var. Şimdi bu Duncan the Tall'u kim tanır hayatındaki ilk turnuvası olacak. O yüzden bütün bahisleri Lord Ashford'un oğlu alacak. Eğer olur da biri Sir Andrew'un tersine Duncan için para yatırırsa, yani Duncan kazanacak diye para yatırırsa ve tesadüf budur ki Sir Andrew kaybederse ne yapacak? Daha risk alan kişiler bahislerden paraları kazanacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Enes Batur'la ben bir düelloya çıkıyoruz, tamam mı? Bir video atılacak. 24 saat içinde en çok izlenmeyi kim alacak? Şimdi karşımda Enes Batur var. Yani 24 saatte videosunun ne kadar izleneceğini tahmin edersiniz. Bir de ben varım. Ne yaparlar insanlar? Bunu bir bahis haline getirirsek herkes parasını Enes Batur'a yatırır değil mi? Kimse bana yatırmaz. Çünkü belli benim daha az izleneceğim. Bu arada Duncan için bu geçerli değil. Çünkü Duncan'ın yeteneklerini daha kimse bilmiyor. Yani onu da karıştırmayalım. Adı duyulmadığı için öyle. Keza benim adımın duyulmadığı gibi. Abone olun arkadaşlar. Örnek verirken bile canım yanıyor. Bakın güzel yeni kamera aldım. Bilmiyorum farkında mısınız? YouTube'dan kazandığım kısıtlı parayı biriktirip yeni kamera aldım. <laughs> Desteklemeye devam. Neyse. Diyelim biz Enes Batur'la bu düelloya çıktık. Enes Batur da bunu biliyor. Ve işte o bahis çetelerine <laughs> karışmış. Eyvah, ben bu videodan dolayı tutuklanır mıyım bilmiyorum ya da dava açarlar mı bilmiyorum. Ama sadece örnek vermek için söylüyorum lütfen. Lütfen karıştırmayın beni hiçbir şeye. Ve danışıklı dövüş, ne bileyim işte videosunu bilerek spamlı atıyor diyelim. Ya da benim kanalıma bot basıyor ve ben o daha çok izlenme sayısına ulaşıyorum bir günde. Aa, ne olacak? Bir ya da iki kişi bana bahis koyan Bir iki kişi zengin olacak. Böyle bir şey. Yani niye bunu bu kadar detaylı anlattım bilmiyorum. Belki de kanalın ne kadar az izlenme ve az abone olduğunu tekrar tekrar size hatırlatmak için bu örneği verdim. Destek. Ona bu ahlaksız teklif yapıldığı zaman Dunk da ben hak etmediğim bir dövüşü kazanmak istemiyorum diyor. Ama adam ona düşünmesi için birazcık süre veriyor ve Dunk'ın yanından ayrılıyor. Daha sonra turnuvada ikinci gün Aeron Targaryen, yani şımarık Prens Aeron the Bright Flame. Aerion yine tüm şımarıklıklarıyla böyle atın üstünde salınıyor. Önce kuzenine meydan okuyacak zannediyoruz. Kuzeni de Baelor Targaryen'in oğlu. Aslında orada amacı amcasına meydan okumak. Ama meydan okuyacak kadar da cesaretli bir insan olmadığı için ne yapıyor? Gidiyor başka bir rakip seçiyor kendisine ve turnuvada başlamış oluyor. İkisinin arasındaki düelloda Egg'in çok kısa bir kill him sözü var. Yani öldür onu. Burada böyle bir Dunk ne olduğunu anlamıyor. Kimin kimi öldürmesini istediğini Egg'in anlamıyor. Ama biz çok net bir şekilde anlıyoruz ki aslında abisinin ölmesini istiyor. Karşı rakibin onu öldürmesini istiyor. Çok çok ilginç. Buradan da Targaryenlerin müthiş aile bağlarını görebiliriz. Ve Aerion Targaryen çok onura sığmayan, Westeros'ta hiçbir hanedanlığın ya da hiçbir turnuvada hoş karşılanmayacak bir şey yapıyor. Duello esnasında rakibinin atını mızraklıyor. Bu çok vurucu bir sahneydi. Neden? Çünkü hani hangi haneden olursanız olun böyle bir gelenek vardır ya. Özellikle turnuvalarda, savaşlarda bir hani onların bir savaş etiği var, onların bir kuralları var. Onura yakışan tarzda davranman gerekiyor vesaire vesaire. Hatta Game of Thrones'ta Dothrakilerin o onurlu savaşmayan gibi görünmesinin sebebi de bu. Dothrakiler de bunu yapardı. Mesela karşılıklı koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Atının bacağını keserdi karşısındaki rakibinin ve karşısındaki adam şok olurdu. Öyle bir rekabetle karşılaşmamış. Bu onur dışı bir hareket. Dothrakilerin diğerlerinden dışlanmasının sebebi ve bunu hanedanına mensup Targaryen prensi yapıyor. Tabii ki de çok onursuz bir davranış olarak görülüyor. Hatta halk isyan ediyor. Bayağı orada ortalık birazcık karışıyor. Ortalık karışıyor, marışıyor. Yine Aeron Targaryen zaten ben prensim diye hiç umursamadan hayatına devam ediyor. Çok kısa bir Lyonel Baratheon'u görüyoruz. Lyonel Baratheon yine bildiğiniz gibi içki, dans, eğlence, keyif. Onunla ilgili de birkaç yorum gördüm. Hani Lyonel Baratheon'un niye bu dizide olduğuyla ilgili. Sanki işte hani bir Baratheon hanedanlığından bir isim gösterelim. Game of Thrones dünyasından bir ünlü bir soyadına sahip birilerini daha görelim diye oraya iliştirildiğini düşünen birkaç yorum okudum. Hani ne gerek var ki bu adam, ara ara bunu niye görüyoruz ki gibi.
Öyle değil. Yine spoiler vermeden söylüyorum ki Lyonel Baratheon'un bu hikayedeki genel Dunk ve Egg hikayesindeki yeri önemli. Ama bunu biraz daha ileride göreceğiz. Hemen çok yakın bir zamanda görmeyeceğiz. Sadece spoiler vermeden bunu söyleyeyim. Lyonel Baratheon sandığınız kadar gereksiz oraya konmuş bir karakter değil. Ayrıca kendisini izlemek de inanılmaz keyifli. Daha çok izlesem ben şikayetçi olmam. Sadece bölüm sürelerini birazcık daha uzatmalarını isterim. Daha sonra falcı bir kadın yollarını kesiyor ve ikisi hakkında da farklı farklı kehanetlerde bulunuyor aslında. Dunk'a diyor ki sen Lannister'lardan bile daha zengin olacaksın, başarıyı bulacaksın. İyi güzel. Egg'e de aynen şu cümleleri söylüyor. Kral olacaksın, kızgın ateşlerde öleceksin, küllerin kurtları doyuracak, seni tanıyanlar ölümünü sevinçle karşılayacak. Yorum yok. Yorum yok. Egg tamamen sarsılıyor falcı kadının söylediklerine. Dunk o kadar umurunda olmuyor. Daha sonra Raymond yanlarına geliyor. Raymond da Dunk'ı hemen alıyor. Hadi seninle bir muhabbet edelim, bir takılalım çadırda, içki içelim falan filan. Egg onunla göz teması kurmamaya çalışıyor, özellikle tanınmamak için Raymond karşısında. Yolları ayrılıyor. Egg diyor ben kukla gösterisi izlemeye gideceğim. Dunk da diyor ki tamam o zaman ben de içki içmeye giderim. Burada çadırda Raymond sağ olsun Targaryen hanedanlığına yani saydırıyor da saydırıyor. Bir uzaylı olmadıkları kalmıştı. O da oldu. Targaryen hanedanlığı ne kadar kötülenirse o kadar kötülüyor Raymond. Dunk da böyle dinliyor. Aynen Targaryenler çok kötüymüş falan. <laughs> Gelecekteki Dunk'ın hayatında bu ne kadar etkili olur hep beraber göreceğiz. Ve Egg kukla gösterisinde, Tenzel'ın daha önce de yaptığı kukla gösterisinde hayran hayran kukla olan ejderhadan çıkan ateşi izliyor. Egg ve ateş hayranlığı diyelim. <laughs> Gösteride Tenzel tam ejderhayı öldürdüğü zaman da Aeron Targaryen teşrif ediyor ve ona göre şok edici bu manzarayı görünce de ortalık birazcık geriliyor. Çünkü Targaryen hanedanlığında şöyle bir bilinç oluşmaya başladı arkadaşlar. Bunu hem Game of Thrones hem House of the Dragon izleyenler çok daha iyi bilecekler. Şimdi çok güçlü bir hanedanlık düşünün. Ejderhalar, güç, fethetmedikleri adam akıllı yer kalmamış. Böyle bayağı bir hüküm sürmüşler Fatih Aegon'dan beri. Ve onların en büyük avantajları aslında ejderhaları. Tamam, aralarından çok iyi şövalyeler, çok iyi devlet adamları çıkmış ama en büyük avantajları diğer hanelere göre ejderhalar. Ve artık o ejderhalar yok. House of the Dragon'da yavaş yavaş ejderhaların tak tuk tak tuk öldürülmeye başlandığını zaten gördük. Ve tamam, oradan da spoiler vermeyeyim. Demek ki bir şeyler olacak ki günümüze bu ejderhalar da gelmemiş. Ve şu an ejderhaları olmayan Targaryen ailesinin hüküm sürmesini izliyoruz. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Aslında kendi içlerinde kendilerine olan güvenleri de birazcık yok. Ama onu Asla göstermek istemiyorlar. Çok daha tepeden bir bakış, zaten yıllardır işte geleneksel olarak yönetmelerinin getirdiği bir ego, kibir ama deli gibi bazıları deli gibi istiyorlar ki ejderhalar geri dönsün. Bir şekilde tekrar ejderhamız olur mu? Kimi kafayı yemiş, ateşle kafayı bozmuş, çılgın ateş deneyleri bilmem ne bilmem ne. Ejderhaya çok daha hürmet edilmesi gerektiğini düşünen kişilerden biri Aeron Targaryen. Kendini ejderha sanan Targaryen olarak da biliniyor zaten. Lakabına bakın, The Bright Flame. Yani ve halkın artık ejderhaların olduğunu bilmesi halkın da birazcık Targaryenlerden daha az korkmasına sebep oluyor. Mesela kuklasını yapıp bununla ilgili oyunlar düzenlenip ejderha öldürülebiliyor. Yani daha önce ejderhalar öldürülebilen canlılar değildi halkın gözünde. Zaten Targaryenlerden bu kadar korkmalarının sebepleri de buydu. Yani onların ejderhası var. Onlar için büyük bir güç, sihir, büyün, aklınıza ne gelirse çok kuvvetli bir güçtü yani. Fakat halkın gözünde Targaryenler artık daha düşük bir tehdit. Bunun tek bir sebebi yok ama en büyük sebebi ne biliyor musunuz? Kahrolası Yeşiller. House of the Dragon'ı izleyenler bilirler. Orada Aemond kendi kardeşini yakmıştı. Bayağı yakmıştı. Hiç böyle yanlışlıkla falan olmamıştı. Ve Aegon Targaryen'in, kralın ejderhası ölmüştü. Kendi de çok ağır bir şekilde yaralanmıştı. Ölen ejderhasının kafasını sen gezdirirsen kralın şehrinin sokaklarında eski bir at arabasının üstünde, tabii ki de halkın gözünde ejderhalar öldürülebilir imajını yaratırsın. Yani Targaryenlerin sonunu yine Targaryenler getirdi arkadaşlar. Halkının gözünde ejderhalar öldürülebilir imajını yaratman zaten Targaryen hanedanlığının altında fitili ateşlemenle eşdeğer. Bunu yapıyorsun, birbirine giriyorsun taht için. Ejderhalar ölüyor. Daha sonrası için spoiler vermeyeceğim. Ejderhalar yok oluyor. Sen kalmışsın ejderhasız bir ejderha evi olarak orada. Tabii ki de ne yaparsın? Bir kukla gösterisi seni bu kadar tetikler, bu kadar rahatsız eder. Artı bir de şımarık ve psikopatsan bu daha da etki eder. Ne yapıyor? Tenzel'ı bayağı ortalığı yıkıyor. Tenzel'ın da bayağı parmağını kırıyor. Tam da o sırada kim giriyor içeri? Duncan the Tall. Sir Duncan the Tall. Tenzel'ın parmağını kırdığını görünce bayağı gözü dönüyor ve prense saldırıyor. Çünkü planları olmayan, hesapları olmayan iyi yürekli bir şövalye böyle olur. Kendinden çok kimi düşünür? Korunması gereken halkı düşünür. Özellikle de sevdiği, hoşlandığı kızsa. Bayağı Aeron'a saldırdıktan sonra da adamlar onu yakalıyor yaka paça. Onun da dişlerini kırmakla tehdit ediyor ve bunu yapacakken küçük kafalı bir, <laughs> minik bir prens içeri giriyor. Egg.
Aegon Targaryen. Maekar'ın en küçük oğlu ve diyor ki onu bırakın. Burada Egg'in kendi kimliğini açıklama sahnesinde başka tarzda bir müzik isterdim biliyor musunuz? Böyle daha ben biraz dramayı ve karizmayı seven bir insanım. Böyle ne bileyim Targaryen hanedanlığının müziği olabilir. İlla Game of Thrones jeneriği olmak zorunda değil. Targaryen tınısı istedim böyle. Aegon kimliğini açıkladığında. Bana böyle müzikli daha böyle şahlandırılacak bir sahne izlerim gibi geliyordu. Yine güzel sahneydi ama daha böyle bir şey isterdim ya. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama <laughs> daha değişik tınılı bir Targaryen ezgisi dinlemek isterdim yani o sahnede. Ve saçlarını da neden kazıttığını, kafasının keltoş olduğunu anlıyoruz. Çünkü Targaryen yani saçlarını görmemesi lazım. Herhangi bir Targaryen'i 200 metre öteden zaten anlıyorsunuz. Aa bu Valyrialı galiba, aa bu Targaryen galiba denebiliyor. Egg de kafasını kazıtmış. Diğer sarhoş abisiyle birlikte bu manyağın bir ufağı daha var. Onunla beraber kayıplara karışmış. Yani Maekar'ın oğullarına bakar mısınız ya? Gelecek hafta çok güzel şeyler olacak. Fragmanını izlediniz mi bilmiyorum. Ki gelecek hafta değil pardon. Bu cuma yayınlanacak. Bize cumartesi anca gelir diye düşünüyorum. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yayınları. Biz cumartesi izleriz. Super Bowl sebebiyle erken yayınlanacak. Merakla bekliyorum. Çünkü çok güzel şeyler olacak. Fragmanı da izlediyseniz anlarsınız. 7'nin yargısı diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ama bir şey daha diyorum, vazgeçtim. Abonelik. Lütfen yorum. Lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğeni, hype, bana destek olabileceğiniz birçok yöntem var. Yeni kameramın şerefine sizleri destek olmaya bekliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde diyorum. Hoşçakalın.